Arkadaşlar merhaba. Ziraat Bankası üzerinden motorlu taşıtlar verginizi nasıl ödeyebilirsiniz? Bu video ile sizlere anlatmaya çalışacağım. Öncelikle Ziraat Bankası internet şubeciliği adresinize giriş yapıyorsunuz. Ardından ödemeler kısmına gelip vergiler ve resmi kurumlar alanına geliyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz. Bakın ikinci sırada motorlu taşıtlar vergisi alanı çıkıyor. Buraya tıkladıktan sonra plaka numaranızı giriyorsunuz. 51 ABR 001 benim plakam. Devam tuşuna bastıktan sonra buradan seçiyorsunuz. Mesela 2020'yi seçeyim. Devam diyeyim. Borcum yok. Ama bakın buradan 2021 yılını seçtiğimde 73.5 TL borç çıkıyor karşıma. Buraya tıklıyorsunuz. Devam tuşuna basıyorsunuz. Ardından hesap bilgilerinizden bir tanesini seçip borcunuzu ödeyebiliyorsunuz. Şu an benim borcum 73.5 TL ama hesaplarımda bu ücret olmadığı için ödeyemiyorum. Ziraat Bankası üzerinden motorlu taşıtlar vergisini ödemek bu kadar kolay arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.